Merhaba arkadaşlar, dizüstü bilgisayar anakartına akma olmadan sıvı metal nasıl sürüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Elimdeki orijinal üründür ve kendinizin kendi sitesinden kodunu teyit ederek öğrenebilirsiniz. İşimize başlamadan önce anakarta ulaşmamız gerekiyor. Anakarta müdahale etmeden önce BIOS pinini çıkarmayı unutmayın. Dizüstünü taşıdığım süre boyunca hiç akma sorunu yaşamadım. Yapacağınız işlemler bana göre kolay olabilir ama size göre zor olacaktır. Eğer yanlış yaparsanız sorumlusu ben değilimdir. Soğutucuyu sökmeden önce fanların soketlerini çıkarmayı unutmayın. Önceden yaptığım sünger ve sıvı metal uygulaması fena görünmüyor. Kullandığım süre boyunca anakarta hiç akma olmadı. Fakat süngeri yalnız kestiğim için işlemcinin soğutucu bloğu durmasını engelliyor. Bu yüzden sıcaklıklar neredeyse beş derece daha fazla. Önceden süngeri sıcaklıkla şekillendirdim. O yüzden bir yüzey yapışkan bir özellik kazandı. Şimdi yapacağım süngeri sadece falçata kullanacağım. Bu sayede anakarta yapışma sorunu olmayacak. Soğutucu bloğa kapton bant uyguladım ve daha düzgün bir görünüm elde ettim. Temizlemesi de kolay oluyor. Dışarıya taşan sıvı metali seksen derece kolonya mendil ile yavaşça basına taşıyabilirsiniz. Sürekli kolonya takviyesi yapmanız gerekebilir. Kuruduğu zaman sıvı metal istemeyenlere bulaştırabilirsiniz. Sıvı metal yenilemeden önce şırıngayla iyi durumdaki sıvı metal alabilirsiniz. Metal uç daha rahat almanızı sağlıyor. Sıvı metal uygularken veya çekerken oldukça yavaş olmalısınız. Metal uçu şırınga ile fazlalık metal aldıktan sonra yüzeyde az miktarda sıvı metal kalacaktır. Kolonya mendil ile kalan sıvı metali bir miktar toplayabilirsiniz. Sonra plastik uç ile çekebilirsiniz. Geriye kalan çöpü yine ıslak mendille parmaklarınıza kıstırarak yavaşça alabilirsiniz. Soğutucu bloktaki sıvı metali yine aynı şekilde temizlemeniz gerekebilir. Kaba temizliği yaptıktan sonra ürünle gelen mendili kullanarak tamamen temizleyebilirsiniz. Temizlik sonrasında az bir miktarda sıvı metal işlemci üzerine koyun. Sonra ürünle gelen pamuk çubuğu ile sıvı metal üzerine hafifçe basarak yaydırın. Gerektiğinde göz kararı sıvı metal ilave edebilirsiniz. Hem anakartı hem de soğutucu bloğa sıvı metal uygulamanızı öneririm. Yaydırırken toz veya başka bir şeyin sıvı metal üzerine gelmemesine özen gösterin. Bu sayede daha iyi bir ısı iletimi sağlarsınız. Fazlalık sıvı metal almak için önce soğutucu bloğu dik bir şekilde vidaları hizalayarak yavaşça anakarta koyun. Sonra işlemci ve ekran kartının hemen üzerine elinizle ufak bir basınç uygulayın.
Soğutucu bloğu yine dik bir şekilde kaldırdıktan sonra taşan sıvı metali metal uçlu şırınga ile alın. Geriye kalan sıvı metali kolonya mendil ile yuvasına taşıyabilirsiniz. Sıvı metal çok az miktarda taşana kadar bu tekniği tekrar etmenizde fayda var. Yaparken oldukça dikkatli ve yavaş olun. Süngeri şekillendirmeden önce soğutucu bloğun ve işlemcinin ölçülerini alın. Süngerin bir yüzeyini çift otoban T L dört kesesinin hapçıya yapıştırın. Anakart ve soğutucu blok arasındaki boşluktan bir ile üç milimetre fazla kalınlıkta olacak şekilde süngerin iki tarafından işaretleyerek falçatayla boydan boya yavaşça kesin. Kestikten sonra sünger parçasını yırtmadan yerinden sökün. İstediğiniz ölçüleri üzerine çizdikten sonra falçata ile kabaca şekillendirin. Falçata ile kesilmez bir yüzeyde yapmanızı öneririm. Sonrasında işlemci ve soğutucu bloğun birbirine oturmasını engellemeyecek şekle getirin. Süngerin işlemci ve soğutucu blok arasında boşluk bırakmadığından emin olun. Şimdi ise iki ay sonrasının sıcaklık testini yapalım. Sıcaklık testini yaptığım sırada oda sıcaklığı yirmi altı virgül yedi santigrat derece civarında. Ayrıca on sekiz Şubat tarihinden itibaren laptop fanlarını hiç temizlemedim. O yüzden sıcaklıklar bir ila beş derece fazla olabilir. Sıvı metal uyguladığım günden itibaren iki ay kadar süre geçti. Hatta size Hepsiburada'dan aldığım tarihi göstereyim. Normalde termal macun kullansaydım şimdiye kadar normal iş yükünde işlemci sıcaklığım doksan ila yüz derece civarında oluyordu. Şimdi ise normal yükte seksen derece hiç geçmiyor.
Gördüğünüz gibi işlemci sıcaklığım elli ile altmış derece civarında ve şu ana kadar maksimum yetmiş beş derece olmuş. Ve maksimum yine aynı şekilde kırk altı watt kadar çekmiş. Ve düzenli olarak da on ile on beş watt arasında güç çekiyor. Ekran kartım ise yine sekiz watt civarında. İlk testimi War Thunder oyunuyla yapacağım. Grafik ayarını önceden maksimum düzeye çıkarmıştım. Bu oyunu sevdiğim ve ekran kartım yeteri kadar zorladığı için seçtim. Grafik ayarını gördüğünüz gibi maksimum ayarı aldım. Normalde uçakla sis üstü hıza çıkarken bulutu kapatmak için minimum ayarda oynuyorum. Yak yüz kırk bir ile basit bir test uçuşu yapalım.
Мы почти у цели. Вижу противника.
Oyun esnasında işlemci maksimum kırk altı watt tüketirken sıcaklığı seksen dereceyi geçmedi. Ekran kartı ise elli beş watt tüketirken seksen üç dereceyi geçmedi. Değerler termal macuna göre gerçekten aşırı iyi. Bu testten sonra Linpack testi yaparız. Şimdiye kadar seksen dört dereceyi geçmedi. Maksimumda neredeyse elli yedi watt tüketmiş. Fan hızı da göründüğü gibi. Şimdi testi sonlandıralım. Ve değerleri tekrardan sıfırlayalım. Fanı en fazlaya alarak Linpack testinin daha iyi bir sonuç vermesini sağlayacağız. Laptop yaklaşık on iki saat kadar açık olduğu için soğutucu blok normalden daha sıcak. Bu yüzden maksimum işlem sıcaklığı normalden birazcık daha fazla çıktı. Fakat render gibi işlerde bu sıcaklıkları işlemci görmüyor.
Test sonunda maksimum işlemci paket sıcaklığı doksan dokuz, bir çekirdeği yüz ve değerleri doksan üç ile seksen altı derecelere çıktı. Ayrıca işlemci maksimum altmış beş watt güç tüketti. Değerler soğutucu bloğun sıcaklığına göre daha düşük çıkabiliyor. Monster bilgisayarını bir senedir kullanmaktayım ve sıvı metal ile elde ettiğim sıcaklık değerleri termal macundan çok daha iyi. Ayrıca yaptığım en son sünger ve sıvı metal uygulaması ondan önce yaptığım sıvı metal uygulamasından en az beş derece daha az sıcaklıklara ulaştı. Uygulamasını yapmak zor ama kesinlikle doğru yaparsanız pişman olmazsınız. İzlediğiniz için teşekkürler ve umarım başarılı olursunuz.